Sevgili arkadaşlar, kadınlar bir iletişim aracı olarak mesajlaşmaya erkeklerden çok daha fazla değer veriyorlar. Çoğu zaman bunu hem romantik hem de olası ilişkileri filtrelemenin bir adımı olarak kullanıyorlar. Mesajlaşma ve ilişki memnuniyeti hakkında 2018 yılında bir dergi bir çalışma yayınladı. Mesajlaşma davranışındaki benzerliğin hem uzun hem kısa vadede ilişkilerde başarının iyi bir göstergesi olduğu sonucuna vardılar. Bu videoda bir kadına asla göndermemeniz gereken 15 mesajı ele alacağız arkadaşlar. Biraz geç ama 2010 yılında Pew Araştırma Merkezi mesajlaşma ile ilgili bir çalışma yürüttü. Ortalama olarak genç erkeklerin günde 30 mesaj aldığını, kızların da günde 80 mesaj aldığını ve bu sayının yaşla birlikte arttığını gösterdi. Mesajların içeriği incelendiğinde kızların mesajlaşmayı genellikle sosyalleşmek için, erkeklerin ise bilgi aktarımı için kullandıkları sonucuna vardılar. Tüm bunlar göz önünde bulundurulduğunda kadınların sizi mesaj atma şeklinize göre yargılaması hiç de şaşırtıcı değil arkadaşlar. Mesajlaşmanın hiç bu kadar ciddi olduğunu düşünmemiş olabilirsiniz. Peki şimdi ne yapmalısınız? Mesajlaşmayı daha da kolaylaştırmak için bir kadına asla göndermemeniz gereken 15 mesaja bakalım arkadaşlar. Birincisi riskli mesajlar. Bunlar agresif metinler. Neden bana cevap vermiyorsun? Kadınlar erkeklerden çok daha fazla kendilerini eğlendirmek için telefonlarını kullanarak çok fazla zaman harcıyorlar. Bir kadın bir mesaja cevap vermediğinde bunun olası 3 nedeni vardır. Birincisi meşguldür. Bu durumda zamanı olur olmaz yanıt verecektir. İkincisi unutmuştur. Bu durumda sizi düşündüğü anda karşılık verecektir. Üçüncüsü o bunu istemiyor. Muhtemelen yanlış bir şey yapmışsınızdır. Hangisi olursa olsun yapabileceğiniz en kötü şey ona şöyle bir mesaj göndermektir. Sana birkaç kez yazdım. Neden cevap vermiyorsun? Bunun gibi bir mesajla cevap almak için baskı yapmak saldırgan, güvensiz, muhtaç bir davranış olarak ortaya çıkıyor. Erkekler bir kadının onları görmezden geldiğini veya ilgisini kaybettiğini düşünerek panikledikleri zaman böyle bir mesaj gönderirler. Durum böyle olsa da olmasa da bir cevap talep etmek neredeyse her zaman durumu daha da kötüleştirir. Kadınlar mesajlaşmayı sıradan bir sosyalleşme olarak görürler. Bu nedenle en kısa sürede yanıt verilmesi garanti edilmiyor. Konuşacak önemli bir şeyleriniz varsa onları her zaman aramak daha iyidir arkadaşlar. 2. Diğer riskli mesaj. O adam kim?
Elbette bu kıskanç mesajlara ya da kıskanç metinlere giriyor. Malumunuz bu mesaj bir erkek hoşlandığı bir kadının yanında başka bir erkek gördüğünde gönderilir. Ancak bu adamın kim olduğundan ve onunla ilişkisinin ne olduğundan emin değildir. Ama işin gerçeği şu: eğer onu iyi tanıyorsanız ve bu onun hayatında önemli olan biri ise zaten bahsederdi. Eğer onu iyi tanımıyorsanız muhtemelen bu sizi ilgilendirmez. Böyle olsaydı size söylerdi. Burnunu sokmanın bir anlamı yok. Kimdi o mesajı güvensizliği gösteriyor arkadaşlar. Ve kötü bir mesaj, kıskançlık içeriyor. Zaten kendi kendine cevap verecek bir sorunun cevabını neden talep ediyorsunuz? Gerçekten merak ettiğiniz bir konuyu gündeme getirmek istiyorsanız bunu şahsen yapın. Mesajla değil. Ya da gerçekten sizi ilgilendirmeyen bir durumsa yeni tanıştığınız birine bunu soramazsınız. Şöyle bir mesaj yazabilirsiniz çok merak ediyorsanız. Seni biriyle gördüm, rahatsız etmek istemedim. Buradan bakınca <laughs> bu seçenek daha iyi görünüyor arkadaşlar. Sizin oradan nasıl görünüyor bilmiyorum. Çünkü bu onun kim olduğunu ve ne yaptığını açıklaması için arkadaşça bir davettir. Geldik 3 arkadaşlar. Yine bir tanesi beyaz yalanlara giriyor. Bugün erken yatacağım. Erkeklerin bir kadını etkilemek için sıklıkla kullandığı beyaz yalanlar bir müddet sonra birikebilir. O an sizin havalı olduğunuzu düşünebilir. Ama bir noktada bu yalanlar yüzeye çıkacak ve o günden itibaren yaptığınız veya söylediğiniz her ne varsa sizi güvenilmez gösterecektir. Bugün erken yatacağım mesajında şöyle bir şey olabilir. Bir arkadaşınız lokasyon bildirdi. Sizin nerede olduğunuzu söyledi ve siz de <laughs> yakalanırsanız bu durumda yalancı pozisyonuna düşeceksiniz. Yani mesajlaşma olsun olmasın arkadaşlar, dürüst olmak her zaman iyidir. Yalan söylemekten kaçınmalısınız. Dürüstlük her ilişkinin, özellikle de romantik ilişkilerin anahtarıdır. Bunu unutmamalısınız. Riskli mesajlar 4 arkadaşlar. Bu kararsız bir metin mesaj niteliğinde nereye gitmek istiyorsun sorusu. İlk buluşmaların %90'ından fazlasının erkekler tarafından başlatıldığı bir gerçek. Pek çok erkek bir kadına çıkma teklif ettiklerinde ve karşısındaki kadın evet cevabını <laughs> verdikten sonra nereye gitmek istiyorsun sorusunu sorarlar. Erkekler bunun iyi bir şey olduğunu düşünüyorlar ve kadının seçim yapmasına izin veriyorlar. Erkekler onun bunu takdir edeceğini düşünüyorlar. Kadınlarsa bunu tembellik olarak görüyorlar. Kadınlara göre ilk buluşmada yapılan hatalardan biri erkeklerin net bir eylem planına sahip olmaması. Bir kadına böyle bir mesaj attığınızda kadın şöyle diyecek: nereden bileyim, çıkma teklif eden sensin. Bu buluşmaya hiçbir yaratıcılık ve düşüncenin konulmadığını gösteriyor. Bir kadına çıkma teklif etmeden önce Onun ilgi alanlarını bilmelisiniz. İkinizin de keyif alabileceği bir şeyler bulabileceğinizden emin olmalısınız. Riskli mesajlar 5 arkadaşlar. Lütfen bana bir şans daha ver. Bu da yalvarma metin mesajına giriyor. Bu tür bir mesaj göndermek istediğiniz bir durumdaysanız muhtemelen o kadar kötü durumdasınız ki kısa vadeli bir özür dilemenin bunu düzeltmesinin hiçbir yolu yok. Üstelik birine bir şey için yalvardığınızda bu ona güç kazandırır. Temelde onlara sizin kaderinizi kontrol ettiklerini söylemektir. İlişkinizin her iki tarafında karar vermesini gerektirdiğini değil. Bir hatayı kabullenmek zorundaysanız bir sürü yalvaran metin mesajlar yazmak bunun yolu değildir. Düzgün bir şekilde özür dileyin. Bunu sözlerle değil eylemlerle telafi edin. Bu tür mesajlar size ilgi çekici geliyor. Sanki bunun başka bir yolu yokmuş gibi hissettiriyor. Bu yüzden yalvarmaya başlıyorsunuz. En iyi senaryoda kadın onları görmezden gelecektir. Ancak en kötü durumda ona verdiğiniz güç değişimini kullanmak ve bunu yüzünüze vurma hakkına sahip olduğunu hissedebilir. Hatalarınızı sahiplenmek ve düzeltmek için gerçekten çaba sarf etmek zaman alsa bile sonuç verecektir. Riskli mesajlar 5 arkadaşlar. Ne haber? Nasılsın? Gündelik sıkıcı metin mesajlar. Herhangi bir bağlam veya hikayeyi takip etme ve gerçek bir sohbeti başlatma niyeti olmadan bunun gibi bir mesaj göndermek çok sıkıcıdır. Kadınların çoğu hemen hemen her gün erkeklerden bu tarz mesajlar alıyorlar. Ona diğer erkekler gibi olmadığını göstermek ister misin? O halde tanıştığı her erkeğin gönderdiği mesajın aynısını göndermeyi bırak. Bunun gibi mesajlar orijinal değil, zorlama geliyor ve çoğu zaman uzun sürmüyor. Bu da kadının bu mesajlar için çaba sarf etmeyeceği anlamına geliyor. Çünkü tarihsel olarak bu mesajların ona bir değer kattığı kanıtlanmadı. Bunları gönderen erkeklerin söyleyecek hiçbir şeyi yokmuş gibi görünürler ve onun sadece ilgisini çekmek için yalvarırlar. Mesaj atacaksan eğer söyleyecek bir şeylerin olduğundan emin olmalısın. Riskli mesajlar 7. Bunlar hızlı ateş soruları oluyor arkadaşlar. Nerelisin, ne yapıyorsun soruları. Bir erkek bir kadının tepkisiz olduğunu hissettiğinde veya mesajlaşmayı nasıl eğlenceli hale getireceğini bilemediğinde şimdi cevap vermesi gerekiyor diye düşünerek her mesajı bir soru olarak ifade etmeye çalışabilir. Öte yandan kadınlar bu mesajlardan rahatsız oluyorlar. Çünkü çoğu erkek bu mesajları göndermekle kalmıyor, sanki kendileriyle röportaj yapılıyormuş gibi bir izlenim yaratıyor. İnsanlar kendileriyle röportaj yapılıyormuş ya da görüntüleniyormuş gibi hissettiklerinde soruları alan kişi de <laughs> cevap verme konusunda baskı hissettiğinden bu durum sohbetin eğlencesini ortadan kaldırır. Bu baskı genellikle yanıtların yalnızca bir cümle uzunluğunda olmasına yol açar. Daha da kötüsü tamamen dürüst olmayan yanıtlarla da karşılaşabilirsiniz. Örneğin geçinmek için ne yapıyorsun, ne işle meşgulsün diye böyle bir mesaj atmak iyi bir mesaj çünkü ilgi gösterdiğini ifade ediyor. Ancak bu soruyu sorduktan sonra bu sorunun yanıtına göre sohbeti genişletmek yerine başka bir soruyla onu takip ediyorsun. Yani soru cevap gidiyorsun. Burada iyi bir kural yüz yüze görüşme yaptığınızı hayal etmektir. Buluşmaya çıktığınız kişiyi yemek masasında bırakamazsınız. O yüzden bunu telefon ekranı üzerinde de yapmayın. Bu kadar basit. Riskli mesajlar 8. Güvensiz metin mesajları. Sadece seni kontrol ediyorum mesajları. Bir noktada ondan haber alamadınız. Peki ne yapmalısınız? Bir kadına asla göndermemeniz gereken mesajlardan biri de onun eylemlerini ve nerede olduğunu sorgulayan bir mesajdır. Kadınlar gerçekten size söylemek istediklerini siz sormadan söylerler. Demek istediğimi anladınız mı? Demek ki gerekli bir soru değil. Her şeyin yolunda olmadığını görmek için onu kontrol etmek iyidir. Ancak bilgi talep etmek ve sahiplenici olmak her zaman bir engeldir. Sonuçta aranız ne kadar ciddi olursa olsun onun ilişkinizin dışında bir hayatı var. Eğer çok fazla zorlarsan seninle konuşmayı bırakacaktır. Ya da bilindiği üzere sana açıkça yalan söylemeye başlayacaktır. Daha da kötüsü rastgele davetsiz gelebileceğinizi veya onu takip ediyor olabileceğinizi düşünerek onu korkutabilirsiniz. Riskli mesajlar 9. Hemen aşk mesajlarıyla kafasını karıştırmak. Bunlar ezici duygusal metinlere giriyor arkadaşlar. Tamam, sizin ona karşı gönderdiğiniz bu tarz bir mesajda sizi takdir edebilir. Ancak sizin duygularınızla aynı fikirde olmadığından ona duygusal mesaj göndermek sorun yaratabilir. Eğer o da sizinle aynı gemide değilse ya dürüst olamayacak kadar utangaç olacaktır ya da sizi mutlu etmek için yalan söylemek zorundaymış gibi hissedecektir. Bunlardan hiçbiri üstün değildir ve kalp ağrısına yol açmaz. Unutmayın beyler, tekneyi erkenden sallamayın. Soğukkanlı davranın, duygusal hatalardan kaçının. Duygularınızı yüz yüze konuşurken ilişkinizin daha sonrasına saklayın. Belki büyük bir heyecanla bunları söylemek istemiş olabilirsin.
Ama aynı şekilde hissetmiyorsa biraz zorlayıcı olacaktır onun için. Erkenden aşk bombardımanına tutmayın. Zaten inandırıcı gözükmeyecektir. Daha 1-2 gün olmuş, kadınla tanışmışsın, durmadan senden hoşlanıyorum, evlenmeyi düşünüyorum, bebeklerim olsun. <laughs> Bu derece ileri gidenler, evet mesajlarınızdan okuyorum, adamla daha yeni tanıştım, 2 günde aşk bombalamasına girdi diyorlar. Bunların hiçbiri inandırıcı değil. Böyle mesajlar tam tersi aklı başında bir kadını korkutabilir ve kaçırabilir. Bu tür mesajlar konuyu kapatabilir ve eğlenceden ciddiye doğru alır. Bu da onun için ya yap ya da boz senaryosuna dönüşür. Eğer kendisi de aynı şekilde hissetmiyorsa çatışmaya da yol açacaktır. Kadın bakar ki gerilim tırmanıyor, ileride konuşmayı da görmezden gelmeye başlar. Riskli mesajlar 10. Özür dilerim. Özür dilerim ve bir daha özür dilerim. Zorunlu özür metin mesajları. Seni zaten affetmişse özür dilemeye devam etmek oldukça can sıkıcıdır ve bariz bir ilgi dilenişidir. Bir kadına bir yere çıkma teklif etmek için özür dilemek. İşte bu kadınların tanıdığı ve nefret ettiği bir taktiktir. Aptal değiller. Acımayı kullanarak onunla çıkmaya çalıştığını bilirler. Ona şöyle bir soru sorabilirsiniz. Durumu düzeltmek için ne yapabilirim? Durmadan özür dilemek ve telafi etmek için seni bir yere çıkarmak istiyorum lütfen gibi sözler söylemek kesinlikle atılmaması gereken mesajlar kısmına giriyor. Riskli mesajlar 11. Yine de emin misin? Bu onay aranan metin mesajlara giriyor. Bariz bir şekilde onun onayını isteyen mesajlar göndermemelisiniz. Bir şey hakkında izin ya da fikir istemek sorun değil. Ancak konuyu kısa ve öz tutun. Cevabınızı aldıktan sonra teşekkür ederim deyin, konuyu kapatın. Örnek veriyorum, bir şeye söz verdiniz, yerine getiremediniz. Çok önemli değil. Sadece ona bildirimde bulunabilirsiniz. Yani şu arkadaşlar, kadınlara göre bir erkeğin sahip olacağı en kötü özelliklerden biri sürekli olarak insanlardan onay almak ve başkalarının görüşlerine kendi görüşünden daha fazla değer vermek. Bir erkeğin kararlı olması ve sorumluluktan kaçmaması kadınların hoşuna gider. Yani bu erkeklerin cildi diğer erkeklere göre daha kalındır. Hayır dendiğinde bunu bir yanıt olarak kabul edebilirler. Kadınlar bundan hoşlanır. Israr eden erkeklerden hiç hoşlanmazlar. Riskli mesajlar 12. Sıkıldım, beni eğlendir anlamına gelen mesajlar. Böyle bir mesaj gönderdiğinizde kendinizi işe yaramayan sıkıcı bir adam olarak resmedersiniz. Bu sizi kadınlar için itici kılar. Sanki zamanınıza değer vermiyormuşsunuz ve gününüzü doldurması için başkalarına ihtiyacınız varmış gibi görünür. Gerçek şu ki sıkıldığın için onu arıyorsan o seni eğlendirmek için orada değil. Birinin kötü izlenim bırakmasına neden olan şeylerin başında sıkıcılığı gelir. Eğer kendini bile eğlendiremiyorsan o seni Neden yakalamaya çalışsın? Cazip değilsin. Peşinden koşmasına da gerek yok. Riskli mesajlar 13. Günaydın mesajı. Bir ilişkide çok erken bir günaydın mesajı göndermek işe yaramıyor arkadaşlar. Sahte güzel metin mesajlarının içerisinde yer alıyor. Pek çok erkek sabah ilk iş olarak kadının dikkatini çekmek için bunu yapıyor. Kadınlar bunun anlamsız olduğunu düşünüyorlar. Çok çabalamak gibi görünüyor. Adam gerçekten süper iyi biri bile olsa muhtemelen sahte olarak yorumlanacaktır. Sabah ilk iş mesaj atmayın arkadaşlar. Bir kere hem çok yorgun olabilir hem iş veya ders için rutin şeylere zaman ayırmak isteyebilir. Size yanıt vermeyi unutabilir ya da hiç de hoşunuza gitmeyecek yarım yanıtlar vermesine sebep olacaktır. Riskli mesajlar 14. Gördüğünü beğendin mi? Buna da övünen selfie diyelim. Resminizi gönderdiniz, ortada hiçbir neden yokken gönderdiniz ve karşılığında alacağınız bir tane emoji olabilir. İyi görünseniz bile bir şovmen, gösterişçi adam olarak görülebilirsiniz. Bir kadına bir resim gönderdiğinizde muhakkak bir hikayesi olsun. Yani arkadaşlar, bir kadına anlamsız selfiler göndermek oldukça kötüdür. Çünkü eğer sizinle ilgileniyorsa sosyal medyanızı ve fotoğraflarla dolu olan profilinizi ziyaret etmiştir. O gün giyebileceğin bir kıyafetle ilgili bir fikir almak istiyorsan ve senin için önemliyse evet bunu yapabilirsin. Sadece gösteriş olsun diye durmadan selfiler çekip göndermeyin. Riskli mesajlar 15. Emojilerle doldurmak. Hepimiz ilginç bir şey paylaştığımızda ve bir tepki beklediğimizde karşımızdaki kişinin basit bir şey söylediği senaryolarla karşı karşıya kalmışızdır. Ne olabilir? Ok. <laughs> Okey. Sanki karşımızdaki kişi ilgilenmiyormuş ya da söylediklerimizi dinlemiyormuş ya da söylediklerimizi bitirmemizi bekliyormuş gibi hissetmemize neden olur. Eğer niyetiniz sohbeti tek kelimelik bir mesajla bitirmekse, sağ ol haberdar ettiğin için daha sonra görüşelim gibi bir ifade daha iyi olacaktır. Bir diğer kişinin etkileşimdeki çabasının takdir edildiğini gösterir. Özellikle de kadınlarla konuşurken dil bilgisine dikkat etmeye çalışın. Kısaltmalar, ne olduğu belirsiz, anlamsız cümleler ard arda kullanmamaya dikkat edin. Çünkü bu şekilde mesaj attığınızda tembel ve zeki olmayan biri gibi görünürsünüz. En çok sorulan sorulardan biri, kız cevap vermiyorsa mesajlara ne yapmak lazım? Onun alanına saygı duymalısın.
Üst üste mesaj atmamalısın. Onun yerine son zamanlarda sessiz olduğunu fark ettim. Umarım bir sıkıntı yoktur. İyisindir. Yalnız kalmak ihtiyacı hissediyor olabilirsin. Bunu anlarım diyeceksin. Üstüne düşmemeye çalışacaksın. Ard arda metin mesajları yollamayacaksın. Cevap verdin vermedim polemiğine girmek yerine ne zaman hazırsan konuşabilirsin benimle diyebilirsin. Daha çok anlayış gösteren cümleler üretmeye çalışın. Her zaman açık ve saygılı iletişim önemlidir arkadaşlar. Karşımızdaki kişiyle mesajlaştığımızda onun tam olarak duygularını, düşüncelerini anlamayabiliriz. Her zaman yüz yüze görüşmek daha iyidir. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.